It's aggressive. I am not here for acceptance. I don't know what you expected, but what you expect when you walk in a therapy session.
Dostlarım selam. Bugünkü PUBG Mobile videomuza hoş geldiniz.
Sende sıkıntı yok değil mi?
Bugün sizlerle beraber Prison'a atlayış gerçekleştireceğiz. Bakalım neler olacak. Ekiple beraber başlıyoruz. Kankam kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.
2-3 takım var.
Seviyorum seni.
Bak bak bak.
Aşağıya doğru çakılıyoruz şu anda.
Ben atlarken öyle göründü de galiba Mayta'ya döndü.
Bakalım neler olacak. Atlayan gelen yok.
Ben göremiyorum.
Oğlum bak gene benim paraşüt, Google Play paraşütü kalmış ya.
Var var. Üstteler.
Var mı? Ben ayrıldım hangara ya. Yok diye.
Barış abi beni
İyi yaptın abi.
Var var.
nereye indirdi bu ya?
Üf. Paraşütle vurdum bir tane. İkincisi. Gelmedi.
Neredeler?
Abi ne yaptın? Allah'tan şeyde ya.
Gördün mü ikinciyi?
Benim yanımda var.
Kaldır kaldır kaldır. Hızlı ol hızlı ol.
Kanka geliyorum.
Tutamıyorum.
Sen kaldırsana. Şeyde ya tepede.
Bana kaldır kaldır deme oğlum.
Oo.
Kim var mı ki?
Bende silah yok hem. Gel sana kalkan basayım gel.
Lan sıkıştırdın.
Tam oraya çık, camın önünde çık. Şu ortaya şey atacağım.
Mini var, mini al.
Siz orada teksiniz. Biz sıkıştık burada.
Uğur buradan geliyor bir tane önümüzden, bir saniye kanka.
Hangar mı sıkıştırdı sizi?
Yok tepeden.
Nereye sıktı Baran sana?
Tepe tepe. Tepe evi.
Barış eve doğru geliyor.
Sana sargı verin.
Geldim geldim. Bir adam geldi.
Uğur gel şunların yanına doğru gidelim.
Diyorum.
Sargı verin Baran.
Olur.
Ben şuradan bir mavi attım.
Ben sağlık çantası veririm sana da. Aa, adamı gördüm.
Nerede kanka?
Yedi bir tane.
Marked a location.
Kanka çıkma dışarı, gizli var.
Bas bas bas.
Bekle geliyorum bekle.
Oo, yukarı var, yukarı.
Yukarıda ben bir şurada ben
Nereye baydınız?
Marked a location.
o da bayıldı.
Helal.
Lan botçuk.
Baran 5 50 762 ver Baran.
Nereye kaldı?
Abi arka evlere giden vardı. Bu adam iyi oynuyordu da bunun leşi nerede?
O değil, bende silah yok ha. Yani
Bunun leşi
Kankam
pompalım var.
nerede?
kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Teşekkür ederim şimdiden.
O evdekilerin loot'u iyi yalnız ha. Sabahtan beri bot vurdular. 3-4 tane bot vurdu onlar.
Aa, arabayla gidiyorlar arabayla.
Watch out!
Motorla.
Bendeler, bendeler. Bana dön. Önümde.
Döndüm abi.
Önümde arabayla indiler.
Lan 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 Barış ne yaptım?
Bir kişi daha var herhalde.
Güzel.
Eve dikkat.
4x bıraktım yere.
Bana 7.62 lazım.
Bana da 5.50 atacak var mı?
Kanka bende 40'a 84 var.
Baran gel ben sana atayım, neredesin?
Yani.
Barış oğlum öyle bir girdin ki adamların oraya.
Toplanın kalkan atayım.
Tam içecek içiyordu adam.
Vallahi hazırlıksız yakalandılar zaten baksana. Çıkamadılar bile.
Abi leşim yok.
4x isteyen var mı?
Ben alırım.
Tamam bende. Oradaki motoru alın da gelin siz ya.
Bende adam var.
Nerede kanka?
Aa burada.
Arabayla mı?
Canı yok bir tanesinin. Bir kişi kaldı.
Marked a location.
Dur lan dur dur.
Bak adam burada.
Üstte de var, üstte de var.
Nerede abi?
Burada da var, durun.
İkisini de aldınız mı? İkisini de aldınız mı?
Yok.
Şuna dönün.
Marked a location.
Güzel.
Kaldı lan.
Adam içimden geçti ya lan.
Nerede onun araba? Buggy ile mi geldi?
Tamam ben aldım buradakini.
Ha. Abi mermim yok ki, adama sıkamadım. Bir iki tane vurdum bitti.
Geliyor Baran.
Oo oyun çöktü benim
Watch
Aa, şurada
ya.
out!
Niye böyle oluyor?
diyorum oğlum sana. Benim de çekti oğlum. Dur burada.
Abi oyun benimki de habire kasıp kasıp bir şeyler oluyor.
Benim oyunda da bir şey oldu.
Aa çöktü lan.
Adamlar tam önümüzde, tam önümüzde.
Zor hareket ettiriyor.
Bekleyin, basmayın.
Benim düzeldi şimdi.
Kaldı.
Adamlar nerede? Info var mı?
İleride. Biz göremiyoruz ki şu anda. Ateş sesleri geliyor birkaç.
Aa soldan attılar, soldan.
Dümdüz basın evlere.
Aa.
Sol yukarıdan. Kanka dur dur dur. Orayı da bastılar. Onları da bastılar mı yoksa?
Mavi attım. Mavi attım.
Ben de attım.
Kimse atmadı.
Bas bas. Ulan keşke baygınları alsaydık ilk.
Hay. Oğlum benim uzun şarjörü kim yalan etti ayaküstü 2 dakika. Abi yemin ederim 2 dakikada uzun şarjör yalan oldu.
Ne güzel loot bulduk lan böyle.
Araba geliyor, araba geliyor önümüzden.
Önümüzde araba gidiyor.
Evet.
Marked a location.
Gördüm.
Evde adam var, evde adam var.
Ben de. Evde adamlar var.
Aa
Arkada da adam var.
Aha buradayız.
sağımızda da adam var lan. Vurdurma, burada devam et.
Baran gel sen beni tut Uğur abi. Uğur abi gel.
Bekle.
Lan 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 lan.
Tut abi.
Düşmeyin abi.
Ya çaldı. Çaldı leş. Tut adamı tut.
Boş ver leş.
Bir aldım.
Lan bir dur. Nasıl kaç?
Helal.
Diğer bina.
Üsttekilere basalım üsttekiler.
Abi benim leşi çaldılar mı?
Canım yok.
Lan benim leşi çalmış şerefsizler.
Dur oğlum dur dur. Burası karıştı. Leşi meşi bırak şu an.
Aynen öyle. Aşağı atladı.
Karşı binada var galiba. Lan altımızda da var.
Üst katta bir kişi var. O karşıdan sıkıyorlar. Bitti mi burası şimdi?
Bura bitti mi?
Burası bitti.
Burayı nasıl aldık lan?
Oy ne oldu lan burada?
7 leşim var.
Abi benim leşleri var ya, yemin ederim nasıl çaldılar.
Ben var ya. Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor?
Şeydeler abi.
Kilise mi?
Şey var ya. Şu ev.
Watch out!
Abi bir şey söyleyeyim mi? Uzatma kimse de yok hala ha.
Var var burada var işte.
Marked a location.
2 tane var.
Oha ya. Bir loot yaptırmadı.
Abi buradakinde yok.
E senden ne yemedin mi?
Gelin size bir enerji basayım ya, kendinize gelin.
Oğlum uzatma nerede Allah'ınızı seviyorsanız ya.
Bende var enerji ya.
Bak abi şurada.
Ya abi ne uzatma. Adam vuruyor, adam bakıyor oraya.
Kanka kurşun. Nerede adam?
Adam bakıyor ha. Bilmiyorum ki, evde dediler de bakıyorum evde yok.
O ev abi, o ev, o ev değil.
Ben zaten görmedim. Baran'ın yalancısı.
Buradaki evde mi?
Marked a location.
Ha?
Ya adamlar yakın bak, bize mavi atmışlar.
Yan bina, yan bina.
Şu an bina mı? Çak.
Evet, duymuyorsunuz mu sesi?
Obo. Mavi atıyorum mavi.
Aynen. Ben attım, atma atma atma.
Attınız mı mavi?
Atma, ben attım.
Tamam.
Bomba geliyor, kaç.
Çıkıyorum.
Bas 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 Baran bas.
Bekle bekle bekle. Ben böyle çalma görmedim.
Abi ver şu uzatmayı, anasını satayım.
Tecavüz kaçınılmaz.
Abi. Yemin ederim sonun.
Kim sıkışan o?
Ben sıkıyorum abi ya.
Bizim Baran. Seni kıracağımı kafamı kırarım.
Abi 400 MS galiba adamlar yakın.
Baran ses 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 ses.
Allah Allah.
Aa ses var, ses.
Kulübenin içinde büyük ihtimalle.
Büyük ihtimal.
Aha.
Patlatın, molotof atın.
Kafasını sıkayım.
Yallah.
Öldü direkt, 4'e 4'üz.
Oyun bir takıldı Uğur abi. Sende de oldu mu?
Aynen aynen.
Aynen, bende de takıldı.
Bende de. Bende de oldu. Bende de oldu.
Var ya bu el bir şeylik var.
4'e 4 kaldık, alana git.
Hile var galiba ya.
Baran şurada bir sargı.
Heh.
Abi adam öyle enayi ki.
Marked a location.
Lan niye ses veriyorsun ki sen? Dursana orada.
Yok abi buggy de skinli ya.
Neredeler?
Oradan anladım.
Neredeler adamlar?
Adamlar.
Aha önümüzde.
Aşağıda adam var.
Önümüzde derken?
Bayıldı. Ya Barış arabayı çekme işte oraya ya.
Sakin.
Çat diye çekiyorsun.
Marked a location.
Adamlar var.
Mavi atıyorum. Abi.
Arkaya geç.
Bomba attım.
Tek. Tek.
Marked a location.
Helal.
Hadi be.
Güzel.
Kaldırdık.
Kankam kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Videoyu da beğenip yorum yapmayı unutmazsan sevinirim. Görüşmek üzere.
Herkese saygılar.